Yapın da ben almayayım baklavalı diye. Benim, benim adıma yazın.
Bunları kabağı biliyor.
Şimdi arkadaşlar, kıymetli hemşehrilerim, bu mantarı yetiştirdiğimiz zaman, ilk ürünleri aldığımız zaman bu Ferişehir'de e, mutfak var. Orada yapıp yiyeceğiz hep beraber bu ekip.
O zaten bizi davet edeceksiniz asıl.
Tabii işte ekip diyorum.
Siz, siz pişireceksiniz, biz yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Evet, aynı şekilde boşluk kalmayacak gibi dolduruyoruz.
Ha, çok
Ne?
Bak elini çok sıkıyorsun. Yavaş yavaş. Hamur yapar gibi değil.
Dibine.
Çok yavaş.
Bilirim ben gördüm sizini. Dibine ki. Tohuma.
Çünkü neden? beş yıl boyunca ben bir daha bu kütüğe dokunmayacağım. Yanlış bir uygulama yaparsam niye boşuna bekleyeyim bir ay? Doğru mu?
Kabaklar bir satmaydı.
Tabii ki. Çiviyi ona birden fazla çakacağız. Dört köşesine çakalım.
Ali Bey yavrum. Telefonu
Tamam.
Kabak ekmeye gelmedi.
Eksin baba.
Kabak ekmeğe gelmedi yerimi.
Dört tane dört köşesine çakın.
Ay o öyle şeyle uğraşmaz. O isimdir para, peşin parayı.
Herkes görüyor mu?
He.
Hepimiz öyle değil mi?
Birazcık daha genişletirseniz geridekiler de. Bayanlar oturun.
Çemberi, çemberi genişletin.
Benim ayağım acıdığında otururum.
Ama o bir yere otur gel.
Şimdi zaten birazdan hepimiz, hepiniz yapacaksınız bu uygulamayı.
Ali Bey sen öğrenci de.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu işi yapmak isteyen üreticiler, gençler, bayanlar, önce bu kararınızı verdikten sonra biz zaten irtibat halinde olacağız. Bu tohumu firmadan topluca isteyeceğiz. Buraya topluca gelecek, dağıtımınız olacak. Aynı bizim yaptığımız uygulamaları evinizde yapacaksınız. Birbirinize yardım edeceksiniz. Hataları düzelteceksiniz. Bilen bilmeyenin yanına gidecek. Belki eğitime katılamayan kişiler vardır. Siz Sarı, Sarı, Karaman Sarıveliler olarak buna öncülük yapacaksınız. Anlaştık mı?
Bölüm oluyor mu?
Peki bunu poşete nasıl katacağız?
Katı poşette.
He?
Poşette katı.
Ben böyle mi yapayım ki ya?
Tamam, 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 tamam. Çakın.
Onda çok verim var.
Sibel Hanım böyle daha mı güzel olur? Böyle mi yapalım?
Kütüğün çapı küçükse yapabilirsiniz ama uygulaması zordur.
Kütüğün ömrü.
Yani eli alışmayan biri bunu zor yapar.
Çok tohum gider ama.
E çok tohum, çok ürün alacağım.
Çok ürün yok.
Bu daha kısa. Çünkü bunun ara mesafesi az. Her yıl şunu düşünün. Her yıl kütüğümün boyu ve on santim eriyecek. Anladınız mı? on yıl, on yıl, on, şey, on santim, on santim.
Aynı bu.
Hayır. Su çekmez o zaman.
Kavak nereye kavak mı?
Ben kesmem gayrı kavağımı.
Bu sene millet kavağını da bir kestirecek.
Ben taban gitti kavaklar ya.
Sattın mı?
Ben satmadım mı?
Dediğim gibi kütüğün, bak şu ıslaklığı tut, tut
Daha yeni kesiyorum be.
Yerinde bir metre kestireceğim.
bunu böyle olacak. Oradan hesaplayacaksın, anladın mı?
Üç tane kabak var kocaman.
Ha, baktın kütüğün ıslak, ıslak değil, nemleyeceksin. Ha nasıl nemleyebilirsin?
elli kütük on beni.
İster toprağı ıslat, ister kütüğü ıslat, bu ıslanacak.
Kafayı gördün mü?
Anlaştık mı?
Ne?
Aynen olur, aynen olur.
Zafer
Baktınız hava sıcaklığı çok yüksek. Baskılamak için ne yapacaksınız? Su vereceksiniz. Baktınız yağmur yağmadı, hava da yüksek, ürüne de durmuyor, biraz sıkıntı oldu, su. Daha iyi yaş olur.
Şimdi mesela kavak mantarı böyle görürsün ya.
Şuradan aslında geçsek, bak şurası açık kalmasın.
Böyle yarın artık o böyle olmaz.
Şöyle alalım. Heh, tamam.
İşte ben onu
Şöyle yapalım.
mantar toprak hani. Mesela bulduğunda bile hani bazı yerinde buldu.
Tamamdır.
Evet. Biraz her zaman
Çok önemli. Poşet zaten kapatıyor ya. Matkap geldiyse bir de matkabı yapıyoruz. Bizim işimiz bitiyor. Şimdi ne öğrendiniz diye bir öğreneceğiz az sonra.
Yavaş yavaş bana şey gelmedi.
Çok fena sınav var.
Kolay yapıyor.
Ha, üç katlıyı da getirin.
Yap yapacağız.
Matkabı da yapalım.
Ben, ben beceririm.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Nasıl demiştim ama öyle öyle değil. Böyle buradan başlıyoruz böyle, tamam mı? Böyle. Bu şekilde.
Gördüğünüz sonra da çeviriyoruz.
Ee, kesilmemiş kütük mü getireceğiz maktap için? Fark eder mi, yanlarına mı yap?
Evet, kesilmemiş.
Buradan bir tane çekelim.
Şu kesil, ama bir tane kesilmemiş. Küçük de olabilir. Delikleri çıkartacağız. Efendim. Ama önce bir toplayalım. Gününe karar verelim. Programı yapalım. Kimler yapacaksa başlayalım.
Tamam. Farkı yok, aynı şekilde.
Az geri durun bir saniye.
Onu onu
Fazlasına, fazlasına gerek yok. Çok kalın olmasın.
O kadar kalın koymayalım.
Çok da ince olmasın.
O kadar kalın koymayalım.
En iyisi hoşuma giden benim.
Alacağız şimdi.
Çünkü üç kat yapacağız, iyice hava alır.
Bir kat olsun. Acaba bak. Bana bir şey eksik yeter.
Hayır.
Bir tecik kokosa yemeğe yeter. O tohumladın mı ya çalacaksın ya isteyeceksin.
Benim evimin on beş
İşte
amcam.
yine kestirip de dursun kesileme.
Benim de amcam oğlu. Ben
İşte sen Allah bilir kime satacaksın.
Bunun ömrü beş sene olmayacak. Niye? İyice yakala, yaklaştım.
Beş sene on beş.
İki sene falan olacak.
Ha küçülttü.
Metre.
Aslında bir metre olacak, bir metre olacak değil mi?
Çalışalım.
Aldığımız şeyinin yönünü çevirmen lazım değil mi? Atı yönünü ayarlaman lazım.
Hadi bir elini bir de
Çiftçinin bu ne olur?
Çiviyi çakın, direkt yerleştirin.
Şöyle mi diyorsun?
daha
Ortadan bir tane. Şunu
Yani şöyle yapalım yine. Şuraya bir tane çak.
fazla yer çok zor.
E, üç yerden ama ömrü kısa.
İşaretleri al biraz daha.
Bir tane, bir tane.
Tamam. Tamam.
Hani şey var ya Adilleler de
Ee, çivilerini buna göre ayarlayacağım. İşaretleri al.
Onu yatay yazdım.
Çok daha çevirelim.
Biletin kutu oldu.
Çakalım şimdi.
Olur.
Bir talaş alayım.
Onu bir sorun.
Fazla olmasın.
Ha.
Verelim daha fazla.
Ha. Bunu ömrü onu da az değil ondan da.
Civandere köyüne götürün. Mantar olduğunda hepiniz yiyin. Önde mı dayı? Hepsini
Bir pakette ne kaldı? elli taneden çıkacak demek.
Bir paket elli taneye yapar.
Yeter. Mesela onar kütük yapsa arkadaşlık olsa.
Yo, her, her yıl on santimden hesapla evi.
Bak araba bir yer olsa da iki iki şurada olsa o da olur değil mi?
O öyle hesapla.
Herkes
Yaptığın şapkanın altından on santim.
Sen yönünü ayarla da bir.
Bu dizdiğimiz talaşlara yakın olsun son noktalar.
Yönünü çevirdin mi? Tamam.
Şöyle boşluk bırakmayın.
ne?
Mümkün olduğunca.
İkinciye kaç şey? Tek mi?
Bir tane.
Bir tane de şey yapacağız. Ona oradan çaktıysan onu çapraz biraz köşesine.
Şimdi buraya çaktık ya. Şu noktada duracak.
Balkonun varsa ya evin önüne ya bir de köpek bağla.
Biraz daha talaş koyalım. Bir saniye. Ha, şimdi koy.
Bizim balkon. He.
Anladınız mı metodu?
Betonda da beş santim betonda bir balkonun varsa toprak sereceksin beş santim. Öyle anlatıldı onu.
Bak şu elinizi şöyle alttan şuraya gelecek şekilde, tamam mı?
Benim öyle yerim olsa ben yaparım.
Şu şekilde yaparsanız çok kontrollü koyarsınız.
Yanlış koyduğunuzda hava alır, sıkıntı oluyor.
Tamam mı? Evet.
Tamam.
Böyle tak.
Bir talaş alayım.
Tamam.
Güzel oldu.
Tamam.
Evet, son katındayız.
Bu daha bir daha ince talaş kullandığımız zaman hava alma riski daha azalıyor.
Fark etmiyor.
İki üç kat yapın.
Bu da aynı işi görüyor. Evet.
Fatime mesela buzdolabını buzluğunu onu koysan olur değil mi? Birkaç gün saklanır. Yani zaman olmaz. Ama donuk ki bu. Neyden ben? Diyemem. Ta isteyemem. Ama kendime öyle.
Olur. Olur. Olmaz.
Şimdi bir kere
Neyse kütüğü alalım.
Evet, son katımızı da yaptık.
Çevirdim mi?
daha Şükrü
Şöyle.
En üstüne başkanım ne yapacağız?
En son kadar üç kere mi kullanacağız?
Dur bir dakika. Şey nerede?
İşaretimiz burada. Yerinde.
Şuraya. Şuraya, şuraya çekelim. Şuraya çekelim.
Üçünü de toprak sen. Öbür çak sen.
Yeterli mi? Bir tane bir tane daha.
Üsttekini, üsttekini şey yapalım. Üç tane, üç tane yapalım.
Şimdi belediye başkanımız bir gelsin, kendi bir uygulama yapsın.
Başkanım.
Kaymakamımız gelsin, milletvekilimiz gelsin. Bir uygulamalarınızı bir görelim.
Sayın Vekilim, Osman Başkanım gel.
Üçünüz kopya vermek yok birbirinize. Kesilmiş, kesilmiş üç tane kütük alalım.
Kaymakam Bey, Kaymakam Bey. Tamam, var hocam.
Var mı? Şimdi biz bunu kaldıralım.
Sırayla.
Öndekiler biraz.
Tamam.
Şunu kapatalım.
En alttan başla.
Birbirine kopya vermeden bunu üç katlı yaptık.
Bu, bu üçlü sistem mi?
Devam et.
Üç katıyı da başlayalım. Lütfen Allah'ım.
Bu beş yıl şey yapar mı peki? beş yıl gider mi?
Geç demek ki yapıyor değil mi abla?
on santim eriyeceğini hesaplayın. Şap, e, şapkanın altında kalan.
Üçlünü de on santim verir mi?
Tabii tabii.
Şey, hayır hayır.
Şuradan, şuradan sonra.
Ha, üçlünün altından sonra.
Aha, alttan. Alttan. Hep altıdan sonra on santim.
Dolayısıyla bunun beş sene gitmiyor.
Ama tabii çok ürün verdi. Tamam, süper oldu. Şimdi Fatih, asıl önemli nokta burası. Hata doğru kameraya alınıyor. Doğru YouTube'a vereceğim.
Poşetler tamam oldu mu şimdi?
Oldu oldu. Hı hı.
Poşetin içine
Yapacağız.
Ama bunda var değil mi? İnternetten bakarız ya. Biz nasıl görelim bitti zaten. Uygulama dört beşe geçti. Ve ya ben hepsini şöyle yan kes de yine bir tek.
O da üçlü bir yerde o.
Burada bir şey gelmiyor, aynı yapıyor.
Bak, bir dakika.
Onu da arasına koyuyor gene
Bir dakika.
Şimdi o kütükleri de
bakıyor. Ay hep aynı değil mi?
Oraya bırak abi.
getirelim buraya üç tane.
Şeklini bakıyor hepsinin.
Tamam, şunu kaldırınca buraya alalım.
Sıra değil. Daha çuvala bağlayacağız. Dolduracağız. Kaç tane yaptılar şey? Dört beş kat. Beş mi? He yaptılar çok.
Şimdi önce önce belediye başkanımızdan mı başlayalım?
Şimdi oraya dikkatli bir şekilde bırakıyoruz.
Bence üçünü yan yana koyalım, aynı anda yap.
Yok, sırayla yapsın abi.
Elime bak dördüncü beşte.
Sırayla yapsın.
Bence aynı anda yapsınlar daha.
Öyle, tamam.
Artık mı
Tamam hadi.
Üçünü yan yana alalım.
kendileri mi yapacak? Bu üç kat.
Tamam.